Herkese iyi akşamlar. Devre arası yayınıyla karşınızdayım. Maçın ilk yarısını bitmesine çok kısa bir süre kaldı. Çok rahat bir karşılaşma oluyor. 4-0 öndeyiz. Ama yani Adana Demirspor adına da üzücü bir tablo var. Yani ben bu kadar kötü bir Adana beklemiyordum. 5 mi oldu? Batshuayi dağlara taşlara vurmaya devam ediyor. Tabii şunu unutmamak lazım. Hani evet, maç çok kolay geçiyor. 4 gol attık. 2 tanesi net kaleci hatasıydı, savunma hatasıydı. Ama Galatasaray'ın oyun kalitesini, oyun disiplinini, Galatasaray'ın ölüsünün bile ne kadar üst seviye bir futbol oynadığını aslında gördüğümüz bir karşılaşma oluyor sevgili arkadaşlar. Yani Fenerbahçe bu golleri atabildi mi? Fenerbahçe'nin kadrosunun daha doğrusu Adana Demirspor'un üstelik Kadıköy'de Fenerbahçe taraftarının önünde oynadığı maçta kadro olarak baktığında bundan bir farkı var mıydı? Hatta daha iyiydi değil mi? Ondan sonra Mişut falan gönderdiler yani. Fenerbahçe karşısındaki Adana Demirspor kadrosu çok daha iyiydi. Ve bir tane gol atabildiler. Şimdi Galatasaray 4 tane gol attı. Üstelik ilk yarıdan 4 tane gol attı. İşte Adana takım değil, o değil, bu değil. Neden insanlar bunu Galatasaray yapınca, bunu Galatasaray başarınca küçük görme işine giriyorlar? Aynı Fenerbahçe, uzay takımı, Mourinho'lu, bilmem neli, şuylu, buylu. Fenerbahçe bu takıma zar zor bir gol atabildi. Hatta son dakikalarda verdikleri pozisyonlarla açıkçası maçı da 1-1 tamamlıyorlardı. Hatta ve hatta bakın şunu da söyleyeyim. Bir tane kırmızı kart pozisyonu vardı. Galiba Osayi veya Oosterwolde'nin kırmızı kart pozisyonu vardı. Onu verselerdi Fenerbahçe bu Adana Demirspor'a kendi evinde puan kaybı yaşayacaktı arkadaşlar. O yüzden hiç Adana Demirspor'un tabii ki de seviyesi, özellikle savunma kalitesi çok kötü durumda ama Galatasaray'ın da ne kadar aslında birbirini tanıyan, oturmuş bir kimyası olduğunu gördüğümüz bir maç oluyor Musa.
Evet, öncelikle herkese güzel bir anda böyle stresli başladığımız ama kolaya dönen bir maçla birlikteyiz. Çok keyifli oldu. Goller geldikçe de hepimiz keyiflendik. Bence Eyüp de çok güzel. Ben de aynı konuya değinecektim. Şimdi algı yapan insanlar bir yerlere kaybolmuşlardır. Bu Fenerbahçe'ye bu aynı Adana Demirspor'a zorlandı.
Nerede? Hani şimdi evet ben çok gene beğenmedim. 4-0 aldatmasın bizi. Yani ben takımı çok çok beğendim dersem yalan konuşmuş oluruz. Ayrı bir şey. Ama biz
Ya burada bizim eleştirebileceğimiz şu var Musa. Bir iki tane olmaması gereken pozisyon verdik. Bir de Metehan'la ilgili bir olumlu bir olumsuz tespitim var. Onları da konuşacağız yine.
ben mesela Metehan'la ilgili Metehan'a geçeriz de ben Metehan'a daha fazla şans veririm. Ben bu ağırlıklı bir şekilde maçı kurtarmışken de eğer stoperlerimiz tam anlamıyla devam ettiği takdirde bile 60'tan 70'ten sonra her maçta Metehan'ı oyuna alırım. Ve Metehan'a daha fazla şans veririm. Ama çok yani böyle bugün 4 tane attık, ilk yarıdan 4 tane fişi çektik, 4 tane gol attık diye burada insanlar bunu görmemezlikten geliyorlar. Çünkü ellerini avuşturuyorlardı. Galatasaray mağlup olsa da
Ama bak Musa şimdi bak, bu ne küçük göreceğimiz bir galibiyet ne de abartacağımız bir galibiyet. Adana Demirspor'un savunması tarumar olmuş durumda. Ama Fenerbahçe mesela bizim fişi çektiğimiz gibi fişi çekemedi. Başka takımlarla da oynadılar, fişi çekemediler. Yani o yüzden Galatasaray'ın fişi ilk yarıdan çekmiş olması kalitesini gösterir. Ama abartmamak lazım. Bu takımda beklerde problem var Musa.
tamam işte.
Bu takımda Metehan'da da defansif olarak problem var. Ben birazdan anlatacağım. Metehan evet çok güzel bir pas attı, asist yaptı. Ama Musa Aymbetov mudur nedir? O adamı çok rahat döndürüyor. O adamın dribling yapmasına, o adamın top sürmesine izin veriyor. Olmaz. Abdülkerim de öyle. Bak yani bugün rakipte iyi bir santrafor olsa mesela bugün kim olsa mesela ben sana söyleyeyim Onuachu falan olsa savunamaz bizim stoperler. Net savunamaz yani.
Abi yani şimdi seninle çelişecek ama Onuachu'yu savunabilecek çok fazla da stoperler yoktur yani. Abi herkes zorlanır.
Ama Galatasaray'dan bahsediyoruz abi.
Yani
Galatasaray stoperleri savunacak. İkinci yarıda, ilk yarının sonlarına doğru bir pozisyon vardı. Aymbetov ne kadar rahat aldı, döndü, götürdü. Şimdi bak Musa, Metehan arkadaşlar dikkatli dinleyin. Metehan Baltacı'nın top ayağındayken oyun kurmasına, pas dağıtmasına, uzun toplarına 10 üzerinden 8,5 puan veririm. Ama Metehan Baltacı'nın rakip üzerine geldiğinde veya rakip ona sırtını dayadığında alıp dönmesi, vurması vesaire topu taşımasına da 10 üzerinden 5,5 puan veririm Musa.
abi
Ben burada en azından bu işi biraz daha kapsamlı takip etmeye çalışan bir insan olarak bunu söylemek zorundayım. Ezbere yorum yapamam. Yani bir tane asist yaptı diye defansif hatalarını söylemezsem olmaz. Onları döndürmeyecek.
Metehan'la ilgili yani şimdi olayın güzel taraflarını konuşmak varken Metehan'ın o eksiklerini evet düzeltmesi lazım. Ben de Metehan daha fazla süre almalı diyorum. Ama mesela bugünün artıları ne? Ya arkadaşlar mesela şu anda Adana deplasmanından tedirgin olduğumuz Adana deplasmanından veya Okan Buruk'un oynatacağını düşündüğümüz deplasmanda ilk yarıyı 4-0 önde bitirdik. Şimdi bunun ilk yarıyı 4-0 önde bitirmemiz ve bu takıma aynı bu kadroya Fenerbahçe'nin zorlanmış olması. Tabii burada bir tane ilk attığımız golde kalecinin hamle hatası yapmasının da etkisi fazlasıyla var. Yani oyundan düştüler. Futbolun içinde bu da var. Biz de Beşiktaş'ı böyle yenilmedik mi?
Ya yok Musa, Galatasaray hani
Biz de Beşiktaş'ı böyle yenildik.
bak şimdi Musa, Galatasaray maçın içine biraz girmesi zaman aldı yani 8-10 dakika 12 dakikayı falan buldu ama Galatasaray maçın içerisine girdikten sonra şunu çok net bir şekilde gördük. Ne orta sahada bir dirençleri var ne de savunmada bir şeyleri var. Yani dayanıklılıkları, bir organizasyonları var. Galatasaray çok rahat bir şekilde topu çevirmeye başladı. Tamam, birinci golü hatadan yediler. İkinci golü hatadan yediler. Üzerine gelsinler. Üzerine gelebiliyorlar mı? Gelemiyorlar. Yani Adana Demirspor'u şöyle Göztepe gibi vesaire düşünme. Talihsiz iki golle geriye düştü de ondan toparlayamıyorlar falan gibi bir durum yok. Toparlayamaz abi. Biz ilk yarı hiç gol atmasak ikinci yarı 4 tane 5 tane gol atarız bu Adana Demirspor. Hiçbir dirençleri yok. Baldırında bir çekilme olmuş, bir sertleşme olmuş ve maç 2-0 olduğu için de Icardi riske edilmemiş Musa. İçeriden bilgi hemen yazdım. Tabii MR son sözü söyler, bilim son sözü söyler. Onu da belirtmiş olalım. Çeki var, teşekkür ediyoruz. Baldırındaki o çekmeden dolayı skorda 2-0 olduğu için kolay bir maç gibi gözüktüğü için Icardi riske edilmedi. Doğru yapıldı. Çeki var. Metehan'dan ziyade Abdülkerim de ne yapıyor aslında? O da kötü. O yüzden bizim stoper rotasyonumuz Abdülkerim, Metehan'dan ziyade Victor Nelsson, Davinson Sanchez olmalı arkadaşlar. Ki göreceksiniz Hermoso inşallah gelecek. Hermoso'nun ben yarın akşam İstanbul'da olmasını bekliyorum. Hermoso bence Galatasaray forması giyecek. Abdülkerim Bardakçı, Metehan'dan ziyade biz Victor Nelsson ve Davinson'la oynamalıyız. Hermoso gelirse Hermoso Davinson yapmalıyız. Hermoso sol stoper, Davinson sağ stoper, yedekte de Victor Nelsson, Metehan Baltacı, Abdülkerim'e de teşekkürler. Böyle bu şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Ceyhun Ceyhan, Hermoso Roma önde haberleri var. Galatasaray yönetimine biz Roma ile anlaştık. Biz galiba Roma'ya gidiyoruz veya biz Roma'nın teklifini kabul ettik şeklinde bir bilgi, bir geri dönüş yapılmış değil arkadaşlar. Mario Hermoso ile ilgili henüz Galatasaray'a olumsuz bir şey gelmiş değil ama ben de görüyorum. Yabancı gazetecilerin Hermoso Roma'nın teklifini kabul etti, kabul etmek üzere haberler yaptığını görüyorum ve sürekli bir yandan da Musa maçta izin veriyor artık, yani rahatladık da. Bir yandan da Hermoso'yu, Jakobs'u soruyor. Mesela Jakobs bitmiş. Jakobs tamam arkadaşlar yani. Bana söylenen bu. Ama Hermoso ile ilgili resmi imza atılmamakla beraber Galatasaray'a olumsuz bir geri dönüşte yapılmış değil Musa.
Hayırlısı yani yavaştan bu takımın bugünkü arkadaşlar bugünkü skor aldatıcı olmasın. Yani şimdi çok muazzam bir oyun mu var? Yok. Ama şu an için çok rahat bir galibiyete çevirdik mi bunun keyfini yaşamamız lazım. Adana Demir bizi yukarıda motive tutacak olay neydi? Eyüp başta bahsettiği hikaye. Bu Fenerbahçe bu Adana'ya zorlandı. Şimdi ama her maçın farklı bir hikayesi var. Onlar zorlandı. Biz rahat galip geldik. Biz daha iyiyiz demek de doğru olmaz ama biz bazı şeyleri daha iyi yaptığımızı düşünüyorum. Transferlerle birlikte buna istinaden transferlerle birlikte biraz daha böyle üstümüzdeki ölü toprağını atıp lige kanalize olacağız. Yani artık
Ya Musa bak, bu en ölü Galatasaray. İnanın yani bu bizim en ölü halimiz. Yani defansımız değişecek, orta sahaya çok sağlam bir hamle gelecek, kanatlara hamle gelecek. Yani bu bizim en ölü halimiz. Bir de Musa bak, Kerem Aktürkoğlu'nda ısrar etmenin ne kadar değerli olduğunu bir kez daha gördük Musa. Kerem Aktürkoğlu demek gol demek. Kerem Aktürkoğlu demek asist demek. Arkadaşlar Kerem'i savunanlar yine haklı çıktılar. Kerem'i savunmakta doğru bir tavır yaptığımızı gördük. Diğer taraftan Dospati demiş ki Musa'nın üzerindeki forma Lucescu dönemi mi? Hayır arkadaşlar. Ben çok net hatırlıyorum o seneyi. Fatih Terim'in ikinci dönemiydi galiba. Geldi. Olimpiyat stadına geçtiğimiz sezondu. Prates, Frank de Boer falan oynuyordu bizde. Ve Musa'ya da doğum günü hediyesi olarak bu formayı almıştık.
abi arkamda numarası var.
Doğru mu Musa?
27. yaş günüm doğum günü forması, tamam mı? Ben 48 yaşındayım. 27. yaş günümle çıkarsanız tarihi bulabilirsiniz orada. Yani 48 yaşındayım.
Ben söyledim işte.
27.
Söyledim Musa.
Evet.
Yani ben hatırlıyorum Frank de Boer, Cesar Prates Olimpiyat Stadı'na gittiğimiz sene Fatih Hoca'ydı takımın teknik direktörü.
Bizim çalışan arkadaşlarımız almıştı. Ortaklaşa para biriktirip Galatasaray Store'dan, Taksim'deki Store'dan satın almışlardı arkadaş.
Evet, Batuhan Cantürk tecrübelerime göre Icardi'nin arka kas grubunda ikinci derece yırtık oldu. Hermoso bu takıma şart. Batuhan Cantürk'e teşekkür ediyorum. Kendisi Musa bizden de büyük bir insan. Abi diyelim, 58 yaşındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Ben 2-3 haftalık bir dinlenme periyodu olması gerektiğini düşünüyorum. Zaten de milli araya giriyoruz. Bu haftadan sonra milli ara var arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım.
O da tam zamanında yetişti yani.
Evet, Icardi'ye de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. İkinci yarı Musa rotasyon yapmak lazım mı? Bence lazım. Yani tabii ki de avaraj çok önemli. 5, 6 atabildiğimiz kadar atmalıyız. Bu Adana Demirspor'la ilgili bir durum değil. Atabildiğimiz kadar atmalıyız ama diğer taraftan da yani Berkan'a süre vermek, Yusuf Demir'i görmek Musa. Yine baktığımızda Eyüp Aydın'ı belki bu maçta bir test etmek. Yani bir iki tane genç futbolcuya ve az süre verebildiğimiz oyuncuya şans vermek burada bence açıkçası doğru karar olur Musa.
Abi yani tabii bir vakitten sonra doğru karar olur. 60'tan sonra bu dediğin oyunculara süre verebilirsin. Ama bence şu anda Galatasaray'ın gol atması lazım. Yani net bir şekilde avaraj ilerleyen haftalarda avarajın ne kadar önemli olduğunu bunlar vurguladıklarına göre avarajla ilgili sıkıntı yaşayacağız. O yüzden de Adana Demirspor'u bu kadar kötü yakalamışsın. Atacaksın abi. Ya ben hani saygısızlık yapmak benim haddime değil. Adana'da iyi bir takımdır. Değerli bir takımdır. Ama böyle yakalanmayacaksın abi. Yakaladın mı atacaksın. Adana'ya bak neden atacaksın? Senin rakibin buna 1 attı. Sen 4 atarsan mantıken hani Adana gibi takıma 4, 5, 6, 7 attığın takdirde avarajını da çok yukarıya çıkarmış olursun. Diğer takımlar da tabii ki diğer takımlarla oynayacağın maçlar da önemli ama Adana'ya atman önemli abi şu an için.
Evet sevgili arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyoruz. Güzel bir yayın oluyor. Devre arası yayınlarını da sevdik. Hatta başlatan da biz olduk galiba Musa bu devre arası yayınlarını. Bakıyorum şimdi başka kanallar da devre arası yayını yapmaya başlamışlar. Şu maçta bile şike diye bağırıyorlar. Tabii ki malum camia demiş. Ya yani Adana Demirspor'un gücü mü var, eti mi var, budu mu var da Galatasaray dirensin? Bir de başkanı Fenerbahçeli, Fenerbahçe kongre üyesi. Neden Galatasaray maçı bıraksınlar?
Rezalet yani. Rezalet. Ha, geçen hafta Rize Spor kalecisinin o yediği golleri unutturmaya çalışıyorlar. Öyle söyleyelim.
Abi bak şimdi özür dilerim kısa, 16 yaşında bir çocuk, kaledeki çocuk.
Peki.
O suç onun suçu mu yok. 16 yaşında Fenerbahçe maçında da bu çocuk vardı. Kimse ağzını açıp konuştu mu? Ya iş Galatasaray'a gelince hemen herkes böyle bir şeylerden bir şeyler çıkarmasını biliyor. Yani 16 yaşındaki çocuk hepimizin çocuğu olabilir. Benim kızım 16 yaşında. Düşün daha. Hani mantıken. Ya bunlara sahip çıkmazsan ne olacak? Çocuk orada ilk golde hamle hatası yaptı ve gol yedi. Sağlık olsun. Çocuğumuza geçmiş olsun. Önündeki maçlara bakacak kardeşimiz. Öyle diyelim.
Evet sevgili arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyoruz yayını izlediğiniz için. Maç sonu yayınıyla karşınızda olacağız. Transferle ilgili de hala da Musa Yıldız konuşurken yazışmalar yapıyorum. En son bilgileri de sizlere saat 23.50 gibi, yani yaklaşık bir saat sonra aktaracağım arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hoşça kalın.